Orada. Başkaları da var. Burada da almam lazım. O nerede ya?
Ağaçtaki adamı tarasanız ya lan.
Nerede oğlum?
Adam var şurada, tarasanız ya.
Kanka drop iniyor oraya lan.
Adam orada lan, vurun şunu. Tamam. Seni vuranı bayılttım Atlan. Araba geldi.
Kanka ben
De.
kucak kucağa kaldım, çok kötü ya.
Adamlar 3 kişi, sen ne yapıyorsun ki orada? Öleceksin zaten.
Bayıldı. Bu ne lan, adam ölmüyor. Evde de var biri. Arkadaşı evde ha.
Versene.
Musti gitti.
Mücahit abi ya.
Nerede bu ya?
Aşağıda lan, şurada şurada. Ha? Ölmüyor.
Ateş var diyene kadar bizimkiler uçmuş gitmişler zaten.
Mustafa dürbünün var mı?
Ben vurunca yere yatıyor ibne.
Tamam öldü ha.
İlk var.
Bayıl. Öldü. Siktir be.
Bu kime sıkıyordu la burada?
M24 var.
Alacağım onu da Mustafa, burada iki kişi var ha.
Aa adam geliyor. Öldü. Kulübenin içinde.
Var ya, en sevmediğim şey ya.
İki kişiydiler, öldüler.
Mustafa beni kaldırsana. Tamam.
Tertemiz.
Gelmene gerek yok ya. Üste çıkarsa ben onu öldürürüm. Sen bekle. Ay, öldürdün mü?
Öldürdüm.
De hiç kıpırdamıyor. Dikkat edin.
Öldürdüm birini.
Lan durmuyorum oğlum. Dur neydi? Kanka çok kötü oyuncu. Gel vur şunu ya.
Vurdum, bekle.
Bas. Kanka görmüyorum ki dürbün. Bu taraftan da adam geldi de.
Kayanın arkasına gel. Kayanın arkadaşını bayılttım. Sağlık basıyorum şu an kendime.
Kanka şu aşağıdaki evlere kaçıyorum ben. Gel Müco buraya doğru kaç bence.
Ben görmüyorum oğlum kimseyi. Sen kime sıkıyorsun ya?
Ağzına sıçtım buranın. Sakla kendini. Sağlık alıp geleceğim.
Var mı hala adam?
Valla 6 kişi bayılttık burada.
Ben bir Allah kulunu bayıltmadım bir de. En kötüsü de o.
Gel buradan sağlık bas kendine. La sığır bize el bombası atacağım diye sis attı kanka. Oradan yırttık biz.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Aşağıdaki drop'u da kimse alamadı ya daha.
Aşağıdaki adam bizi hiç görmedi la. Şeyle kapışıyordu. Bu salaklar ateş ediyordu ona.
Drop'a yaklaşıyorum yavaş yavaş götüm götüm.
Valla drop'u bilmem de biri çatışıyordu kanka burada ya.
Nereden sıkıyor ya? Hala görmüyorum. Uyuz oldum ya. Nereden sıktığını görmüyorum adamın ya.
Şurada şurada. Konum attığım yerde. Sağlık basıyor kendine. Aa, arkadaşı geldi yanına. Adnan oradan uzaklaş.
Kanka nasıl uzaklaşacağım ki onu düşünüyorum şu anda.
Birbirlerini kurtarıp duruyorlar ya. Ayar oldum ha oyuna.
Sen mi vurdun onları?
İkisini de bayılttım. O onu kurtardı. O kaçarken onu kurtardı. Pok oldu.
3 kere DP ile kafadan vurdum direkt ya. Oha tek vurdu beni. Ben adamı 5 kere vurdum. Adam beni bir kere vurdu, ben öldüm ya.
Oğlum adamı vurdum ben de. Ben de vurdum bunu. Aynı anda vurduk birbirimizi.
5 kere vurdum o adamı ben. 5 kere bak. Bir kere de değil ha. 5 kere vurdum.
Mücahit abi onu bırak. Ara lan. Gelsin. Lan kaldırsaydın keşke, bitirmiştin ya. Geldi. El bombası at abi oraya.
Gerek yok.
Helal.
DP takıyordum ya.
Ya.
Görmüyorum ki ben.
UMP ile öldürdüm pezevengi. <laughs>
Nereden?
Mücahit öldürüyor ama bot, son bot düştü diye bana söylüyor bir de.
Siktir git ya. Öldürdüğümüz adamlar da bot diyor ya.
Kaç ama ortadasın. Lan kaçtık lan, kaçtı lan, kovalıyorum da kaçmıyor.
Heh, bütün mermiyi boşalttım pezevengi. Atlan silah al bir tane.
Şerefsizim.
Öldüm abi. Acayip derecede kasıyor. Dikkat et abi, biri daha var.
Geldi.
Aa öyle gördüm. Başka yerden vurdu bana. Karşıdan vurdu.
Multiplication. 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 Multiplication.
Az önce size sıkıyordu işte.
Mustafa. Ulan adam seninle çatışıyor sandım ha.
Ne?
Başkasıyla çatışıyormuş burada. Oğlum bura adam dolu lan. Bu ikisi.
Lan benim bile 3 leşim var oğlum şu anda.
Aa adam geldi lan. Atla.
Aa adam geldi lan. Silahı yok lan onun.
Baba.
Grafik bozukluklarından dolayı görüyorum adamı.
Daha bir yeni başladı.
Öldü lan.
Yapsana.
Yeşil çıktı mı?
Tek atış. Tek atışta öldü. <laughs>
Sakız sever terli. Hep sakız şişiririm ben.
Bize de versene biraz sakızlarından.
Olmaz hemen. Hepsi benim. Bende var, sizde yok. Bende var, sizde.
Aras basma bir şeylere ya. Oğlum kime sıkıyorsunuz lan?
Ha 6x'im var. Ta buradan öbür şehre sıkıyorum.
Aa ben.
Mücahit burada adam var ve görmüyorum adamı.
Adam. Adam. Ay.
Ah baydılar beni. Lan vurun şunları ya. Çok az canları var. Taşın önünde adam. Ha?
Öldüler öldüler.
İkisi de.
Müco. Tamam dur Aras, dur Aras, dur Aras. Aras rica ediyorum.
Bu ne bu?
Artık millet rahatsıza bağlamış ya.
Ali adam var. Arka
Seni başkası mı tarıyor?
şurada ya. Ha siktir. Bas bas bas. Da sese şimdi biri gelecek o değil. Ağzıma sıçtı pezevenk. Rastgele taradı gavat.
Abi çok beni de felaket taradı. Nasıl ölmüyor ya?
Bomba mı attı lan o pezevenk buraya?
Adam burada abi geldi. Lan baymışsın gibi zaten ya. Diğeri de abi orada. Geldi.
Yapışkan yapalım mı?
Oha.
Ben yapışkanların hepsini.
Yok bitirme.
Bir kişi daha var Müco.
Vallahi öldürdüm iki kişiyi.
Ben de var.
Basıyor ama ben onu vurdum. Şu an boşaltıyor onu.
Öldü.
Ben hiç sıkmadım adama adam.
Dikkat et, çatıda da arkadaşları var.